Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye 3. Bab. 3. Bab neyin beyanı hakkındadır? Sebebi telifi Risale ve tesmiyesini beyan eder. Yani bu bölüm, bu 3. bölüm, Risale-i Kudsiyye'nin yazılma sebebini ve isimlendirilmesini beyan ediyor. Sene 1271 idi. Muharrem'den dahi gün 11 idi. Budur galip o günlerden biri idi. Gece idi, gönülde dert bir idi. Dediler aziz Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Sene 1271 idi. 1271 senesiydi diyor. Biliyorsunuz bu hicri tarihtir. Hicri tarihin başlangıcı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etmesi olarak alınmıştır. Muharrem'den dahi gün 11 idi. Muharrem ayının da 11. günü idi. Muharrem de biliyorsunuz hicri ayların birincisi olup ilk günü Müslümanların yılbaşıdır kıymetli kardeşlerim. Bunu çoğu Müslüman bilmez. Ama öteki yılbaşısını herkes bilir. Yani İsa Aleyhisselam'ın doğmasıyla başladığı iddia edilen o günü herkes bilir ve o günde bir peygamberin doğum günü olarak bilinen o günü de türlü türlü günahlarla, isyanlarla kutlama yaparlar. Hiç söz, hiç lafta ettirmezler ha. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu bir yerde sohbet buyurduktan sonra, eski zamanda, geçmiş zamanda, sohbetten sonra iki tane polis geliyor. Ve diyorlar ki, sen yılbaşının aleyhine konuşmuşsun, öyle mi? Efendi Hazretleri de buyuruyor ki o polislere, evet konuştum, size ne, siz Hristiyan mısınız?
Polisler birbirlerine bakıyorlar ve diyorlar ki sorma hoca efendi, neyiz biz de bilmiyoruz. Neyiz biz de bilmiyoruz. Allah Allah. Değerli kardeşlerim, diğer ayları ezbere bildiğimiz gibi hicri ayları da her Müslümanın ezbere bilmesi lazım. Muharrem, Safer, Rebiül Evvel, Rebiül Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayları. Bunları her Müslüman böyle saymaya gayret etmeli değerli kardeşlerim. Bu ayları hep ezberleyelim inşallah. Budur galip o günlerden biri idi. Kuvvetli olan zannıma göre Muharrem'in 11'i idi diyor yani. Gece idi, gönülde dert bir idi. Allah Allah, burası acayip işte. Gece idi, kalpte yalnız Mevla derdi vardı diyor. Bu halde murakabe ederken bir zuhurat oldu. Zuhuratta manen bir manevi bir heyet geldi ve ne söyleyeceklerse bundan sonra söyleyecekler. Ama şurayı geçmek zor değerli kardeşlerim. Gece idi, gönülde dert bir idi. Gece namazına kalkmak, teheccüd namazına kalkmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de biz ümmetlerine de emrediliyor. Allah tarafından emrediliyor değerli kardeşlerim. Estaizu billah, bismillah. Ve minel leyli fescud lehu. Ve onun için geceliğin secde et. Bak, ve minel leyli, leyl, gece. Fescud lehu. Ona secde et. Allah'a secde et. Daha ve sebbihu leylen tavila. Gece kalk, gece Allah'a secde et ve ona gecede uzunca tesbihte bulun. Yani geceleyin kalk, abdestini al, teheccüd namazını kıl. Efendim, eksiği olanlar, kazası olanlar kazada kılmalıdırlar. Ondan sonra da uzun uzun Allah'ı tesbih etmeli. Manevi vazifesi olanlar tarikat-ı aliye derslerini teheccüdün peşinde oturmalı, yapmalılar değerli kardeşlerim. Bu manevi derslerin tesiri bakımından, menfaati bakımından en kıymetli zaman, en değerli zaman teheccüd vakti.
Efendi Hazretleri buyururlardı ki, meşayih gece gelir, müridanı ziyaret eder. Müritlerini ziyaret eder. Eğer kalkmamışsa, eğer uyuyorsa, ertesi günü bir daha gelir, yine kalkmamış uyuyorsa, bir daha gelir, yine uyuyorsa, bundan bir şey çıkmaz der, onu bırakır gider, bir daha gelmez buyururlardı. Bak görüyor musunuz? Eğer ayaktaysa ziyarete gelen meşayih, o kalkan, teheccüd namazı kılan, dersine oturan, rabıtaya oturan, zikre oturan, murakabeye oturan o müridine, o ziyarete gelen meşayih teveccüh eder. Teveccüh eder. Yani kendi gönlüne Allah'tan inen nuru o müridinde gönlüne ne yapar? Akıtır değerli kardeşlerim. Bak görüyor musunuz ne kadar kıymetli. Uzun uzun tesbihte bulun. Tarikat ehlini Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu bir nöbetçiye benzetiyor. Bir nöbetçiye benzetiyor. Eğer nöbetçi nöbetini düzgün tutmazsa düşmanlar ne yapar? Gelirler huduttan içeri girerler ve mukaddesatı ve değerli şeyleri alır giderler. Ne söyleniyor bakın? Çün selamet manetezta raci nakti inhisar pasu pander habu berher rehne düzdi digerest. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu biliyorsunuz çok Farsça beyit okurlardı. Bu beyitte ne buyruluyor? Çün selamet manetezta raci nakti inhisar. Hisarı anladınız. Hisar. Kale var ya, kalenin burçlarına ne deniyor? Hisar deniyor. İşte buyruluyor ki o hisarların orada, kalenin burçlarındaki nöbetçiler eğer uyurlarsa, pasu pander habu berher. Eğer uyurlarsa rehne düzdi digerest, dışarıdan düşmanın gelip de o kalenin burçlarından içeri girmesi ve içerideki mukaddesatı ve içerideki hazineleri, içerideki değerli şeyleri yağmalamasından ne alıkoyabilir ki diyor bu beyitte. Nöbetçi uyu diyor yani. Nöbetçi uyuyunca Düşmanın önünde bir engel kalmıyor demek istiyor yani. İşte Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu tarikat ehlini bu nöbetçiye benzetiyor. Neyi bekliyor bu? Nöbetçi, tarikat ehli neyi bekliyor? Dini bekliyor, İslam'ı bekliyor, Kur'an'ı bekliyor, şeriatı bekliyor, tarikatı bekliyor, sünnet-i Resulullah'ı bekliyor. Bekliyor da bekliyor. Eğer sen uyursan düşmanlar gelir, Allah muhafaza eylesin. Ne yaparlar? Kur'an'ı alır giderler, şeriatı alır giderler, tarikatı alır giderler. Yani ne yaparlar? Gelirler, efendim tekkeleri kapatırlar. Burada Allah denilmesin, burada la ilahe illallah denilmesin, burada Allah zikredilmesin değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi yaşanmasın, sarık sarılmasın, sakal bırakılmasın, efendim şalvar cübbe giyilmesin, çarşaf giyilmesin. Düşmanlar gelir alır giderler. Ne zaman? Nöbetçi mesabesindeki tarikat ehli eğer uyursa. Uyursa ne demek? Gaflette olursa, gafil olursa. Gafil olursa, nöbeti düzgün tutmazsa değerli kardeşlerim, olacak olan budur. Bak görüyor musunuz? Ve minel leyli fescud lehu, ve Allah için geceliğin secde et. Ve sebbihu leylen tavila, ve Allah'a gecede uzunca tesbihte bulun. Otur Allah Allah de, la ilahe illallah de, estağfirullah de, subhanallah de. İnne haulâi, bak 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 şimdi. Muhakkak şu gece kalkmayanlar var ya, Mevla buyuruyor. Gece kalkmayanlar var ya, yuhibbûnel acilete. Bunlar acili seviyorlar. Acil ne? Dünya hayatı. Bunlar, bu teheccüde kalkmayanlar, bunlar acil olan dünya hayatını, dünyanın zevkini, sefasını seviyorlar. Onun için kalkmıyorlar. Ya ve yezerûne, bırakıyorlar verâehum, arkalarında yevmen, öyle bir günü ki fekîlâ, çok ağır bir günü arkada bırakıyorlar. Hangi gündür o çok ağır olan gün? Kıyamet günü. Hesap günü değerli kardeşlerim. Evet, kalkmıyorsun ama dünya sevgisinden dolayı kalkmıyorsun ama zevkten, sefadan, eğlenceden dolayı yatıp uyuyorsun ama çok ağır bir günü de arkaya atmış oluyorsun. Kıyamet günü muhasebe edilirken, hesaba çekilirken kalkanla kalkmayan bir olacak mı değerli kardeşlerim?
Bu meseleyi iyi anlayalım. Bak bu okuduğum ayet-i celli cemilede gece namazına kalkmayanlar, teheccüd namazına kalkmayanlara ne yapılıyor? Zemmediliyor. Zemmediliyor. Bunlar var ya, bunlar dünyayı sevdiği için kalkmıyorlar Allah buyuruyor. Şimdi okuyacağım ayet-i celli cemilede ise bu kulları da Mevla Teala Hazretleri seviyor, beğeniyor, övüyor ve bize de beyan ediyor. Estaizu billah, bismillah. Tetecafa cunubuhum. Tetecafa. Tetecafa uzaklaşır. Hatta zorla uzaklaşır. Kolay değil. Nefsi ezmedikten sonra bir manası da olmaz ibadetin. Nefis çekecek seni, şeytan yatırmaya çalışacak. Sen ama Rabbin için ne yapacaksın? Zor da olsa efendim uzaklaşacaksın. Tetecafa. Uzaklaşır. Cunubuhum yanları. Yan üzere yatmışlar. Kalkınca ne oluyor? Yataktan zorla uzaklaşıyor yani. Anil medaci'i. Yataklarından zorla yanları uzaklaşıyor. Ne oldukları halde yataklarından yanları uzaklaşıyor. Yani kalkıyorlar. Gece namazına kalkıyorlar. Yed'ûne rabbehum. Rablerine dua ediyorlar. Rablerine dua ediyorlar. O mübarek saatte kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri efendim hadisi kutsi'de beyan ediyor ya, muhakkak Mevla Teala Hazretleri gecenin 3'te 2'si geçtiği zaman efendim dünya semasına tecelli buyurur. Dünya semasına tecelli buyurur. Bu müteşabihattandır burası. Nasıl tecelli eder o kendisi bilir. Ve nida eder. Dua eden yok mu kabul edeyim. İsteyen yok mu vereyim. Bir derdi bir sıkıntısı olan yok mu onu gidereyim. Böyle nida eder. Kalkıp dua edenler efendim Mevla Teala Hazretlerinin Celle Celaluhu bu nimetine mazhar olmuş oluyorlar. Mevla böyle nida ederken öbür taraftan insanlar hır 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 hızar biçer gibi eğer uyurlarsa, uyuyorlarsa bunlar ne alacak değerli kardeşlerim? Bak görüyor musunuz? Yed'ûne rabbehum, Rablerine dua ediyorlar. Havfen, azabından, Allah'ın azabından korktuklarından, korkusundan, azabın korkusundan.
Son nefes korkusu, efendim kabir korkusu, mahşer korkusu, cehennem korkusu. Bundan dolayı ne yapıyorlar? Rablerine dua ediyorlar. Ne diyorlar? Ya Rabbi bizi bu azaplardan sen koru, sen muhafaza eyle diye yalvarıyorlar. Ve tama'a. Aynı zamanda da Allah'ın rahmetinden de ümitlerini kesmeden, Allah'ın rahmetinden de ümitli oldukları halde de ne yapıyorlar? Dua ediyorlar. Bir de bu iyi kullar, bu güzel kullar ne yapıyorlar bir de? Ve mimma razaknahum yunfikun. Bir de bizim onlara verdiklerimizden de onlar infak ediyorlar, veriyorlar. Buraya da dikkat çekmek lazım. Hani var ya insan şöyle zannediyor ya, ben çalıştım, ben kazandım, benim malım, benim param, benim mülküm. Öyle değilmiş, bak görüyor musunuz? Allah ne buyuruyor Celle Celaluhu? Ve mimma razaknahum, bizim onlara verdiklerimizden yunfikun, infak ediyorlar, veriyorlar. Allah sana verdi, sen de yine Allah için ver ki esas malın sahibi olmuş olasın. Yoksa bu dünya hayatında malını, mülkünü, paranı, pulunu, Allah'ın verdiği nimetleri nefsin için eğer harcarsan harcanmış olur. Gitmiş kaybolmuş olur. Onları bir daha ne son nefeste bulabilirsin, ne kabirde bulabilirsin, ne mahşerde bulabilirsin. Ama Allah için verirsen hepsinin menfaati her an yanında olur değerli kardeşlerim. Buraya da dikkat edelim. Evet değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz geceleri kalkardı. Bu çok söylenir, çok bilinir, meşhurdur. Ve ayakları şişinceye kadar ne yapardı? Namaz kılardı. Hazreti Ayşe anamız radıyallahu anha, Allah bizi ona layık evlad eylesin inşallah. O da ne buyururlardı? Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, senin geçmişle gelecek Allah tarafından affedilmiş, ayetle sabit ya. He? Efendime söyleyeyim, geçmiş ve gelecek günahların affedilmiş. Niye bu kadar kendini yoruyorsun yani diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyurdukları zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe anamıza ne buyururlardı? Efe ekûnu abden şekûra. Ya Ayşe, ben Rabbime şükredici bir kul olmayayım mı? Ya görüyor musunuz? Allah Celle Celaluhu ne nimetler verdi, ne nimetler verdi, ne nimetler verdi. Bak benim geçmişimi de affetti, geleceğimi de affetti. Tamam da ben böyle diye yan gelip yatayım mı diyor yani. Ben Rabbime şükredici bir kul olmayayım mı?
Bize Allah Celle Celaluhu verdiği zaman biz eğer becerebilirsek, yapabilirsek sadece sana şükürler olsun ya Rabbi der yatarız değerli kardeşlerim. Ama halbuki bak, şükrü neyle yapıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Şükrü gecenin ortasında kalkarak, Rabbisine secde ederek, Rabbisini tesbih ederek, Rabbisinin kitabını okuyarak şükrü yapıyor. Bize de işaret buyuruyor. Bize de öğretiyor. Allah bizi de muvaffak eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki, yarın ahirette mahşer halkı toplanınca bir münadi seslenir. Nasıl sesleniyor? Gece namaz kılmak için kalkanlar ayağa kalksın. Mahşer halkına Allah tarafından vazifelendirilen bir münadi böyle sesleniyor. Gece namazı için kalkanlar şimdi ayağa kalksın. Kalkacaklar ama diyor ki çok az kişi kalkacak. Çok az kişi kalkacak. Neden? Çünkü dünya hayatındayken az kişi teheccüde kalkmış. Çoğusu ne yapmış? Çoğusu yan gelmiş, yatmış, uyumuş, horlamış değerli kardeşlerim. Veya ayakta duranlar da var, onlara da hayret ediyorum. Yani gece sabaha kadar oturanlar var, bir abdest almazlar, iki rekat namaz kılmazlar, bir Allah demezler, bir estağfirullah demezler, la ilahe illallah demezler. O koca gece ayakta ne için? Muhabbet ediyoruz. Ne muhabbeti? Boş boş sözler, boş boş konuşmalar, boş boş işler. Ne dünyana faydası var, ne ahiretine faydası var. Belki de yarın ahirette neden bunları yaptın, neden bunları konuştun, niye bu işleri yaptın diye Allah tarafından sorulacak olan, mesul olacağımız nice işler gecenin o mübarek ortasında. Görüyor musunuz? Evet değerli kardeşlerim, çok az insan kalkacak ve ayağa kalkan bu teheccüd ehli her şeyden evvel cennete girdirildikten sonra, cennetteki yerlerine yerleştirildikten sonra mahşerdeki muhasebe bundan sonra başlayacak. Ya bu kaçar mı ya? Bu kaçar mı? Bak, mahşerin muhasebesi, mahşerin dehşeti, mahşerin vahşeti, bak hepsinden beri olarak doğruca evvela Mevla onları cennetine girdiriyor.
Allah bizlere de nasip eylesin inşallah. Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra mahşerdeki muhasebe başlıyor. Mahşerin muhasebesi iyi kullar için, mümin kullar için, Müslüman kullar için, Allah'ın emri üzere yaşayan kullar için, haramlardan kaçınarak yaşayan kullar için bir namaz kılacak vakit kadar bir zaman sürüyor değerli kardeşlerim. Ama kötüler için din tanımadan, İslam'ı tanımadan, peygamberi takmadan, Kur'an Azimüşşan'ı takmadan, efendime söyleyeyim nefislerine uyarak, şeytana uyarak yaşayanlara ise hamsine elfe sene, 50.000 sene sürecek mahşer. 50.000 sene. Görüyor musunuz? Evet değerli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri bizi inşallah gece ehlinden eylesin, teheccüd ehlinden eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme farz olan bu ibadet ümmetine de kuvvetli sünnettir. Bu kuvvetli sünneti yerine getirmeye Allah bizleri muvaffak eylesin. Evet, demek ki değerli kardeşlerim, gece idi, gönülde dert bir idi. Evet, o anda manevi bir heyet geldi ve ne dediler? Dediler aziz, dediler gel aziz Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Öyle başladılar. Bundan sonraki beyitlerde inşallah neler oldu, neler olmadı, nasıl yazılmaya başlandı, onları Büyük Şeyh Efendi Hazretleri devam buyuracak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.